Biz Türkiye Cumhuriyetleri Kültür, Sanat ve Sinema Vakfı olarak biz 6 senedir zaten faaliyet gösteriyorduk. Ama imkanlarımız kısıtlı olduğu için fazla ileriye kadar götüremedik. Ama sağ olsun bu sene Kültür Bakanlığımız bu işe el attı. Kendi bünyelerinde bu işi yapmaya başladılar. Hiç olmazsa gelen konuklarımız eski saraylarımızı gördüler, güzel ağırlandılar. Bizden çok daha ileriye işler başardılar. İsteriz ki tabii Türk dünyasındaki Kazaklarla olsun, diğer ülkelerle olsun birlikte beraberlikte ortak projeler üretelim. Beraber bir şeyler yapalım, dünyaya bir büyük bir güç olarak kendimizi tanıtalım istiyoruz ama maalesef bir türlü ulaşamadık bugüne kadar. Ama inşallah bundan sonra böyle projelerle ulaşacağımıza inanıyorum.
Korkut Ata bu tarihimizin içerisindeki en önemli efsanelerden, varlıklardan bir tanesi. Türk sineması bunları anlatacak, ortaya koyacak vesile oluyor ve Türk sineması dizileri de şu anda dünya çapında ilgi görüyor. Bu güzel bir şey, harika bir şey. Demek başarılıyız ve üstelik tarihle ilgili bizim tarihimiz hiçbir yerde yoktur. Dünyanın en zengin tarihi, kültürü ülkemizdedir ve Türk dünyasındadır. Bunu bizim iyi bellememiz, öğrenmemiz ve bunları anlatmamız lazım. İmkanlar eskisinden daha iyi. AKM'miz var ayrıca. AKM'mizin olması da harika bir şey ve o kadar çok değerlerimiz sergilenecek ki. Mesela en önemli konulardan bir tanesi Etrüskler. Etrüskler. Hepsi önemli, bu da çok önemli. 4000 yıl evvel batıya göçen, daha doğrusu Asya'dan batıya göçen Türk dünyasının en önde gelen bilgelerinin oluşturduğu Türkler. Etruski, Türüsk, Turuk. Bunlar atalarımız 4000 yıl evvel Avrupa'da ilk defa devlet kuran, kabile devletini kuran kişiler. Avrupa'ya uygarlık götüren kişiler. Yani daha evvel uygarlık var mıydı, yok muydu? Gerçi 30 bin, 40 bin yıl evvel ne olduğunu bilmiyoruz. Bir şeyler var da ama ben bir şey yokmuş gibi de demiyorum. Etrüskler birinci derecede yapılması gereken bir çalışma olmalı.
Avrupa'daki kültürün temelini Etrüskler oluşturmuştur. Ve Roma devleti de devletini de onlar kurmuştur. Milattan evvel 750'de. Bakın nerelere gideceğiz. Bunların bilincinde olarak, araştırarak gereğini yapmalıyız. Yapacağız inşallah. Son zamanlarda özellikle UNESCO da bunun farkında. UNESCO bu konuda işaret ediyor adeta. Dünya çapında işte Yunus Emre'mizi söylüyor, Hacı Bektaş Veli'mizi söylüyor, Korkut Ata diyor.
Beyoğlu Kültür Yolu'nun bu sene çok başarılı geçtiğini düşünüyorum. Önümüzdeki senelerde çeşitli katılımcıların artması ve daha çok benimsenmesiyle çok başarılı bir festival olarak yoluna devam edecektir. Tabii Türkiye'nin hem komşularıyla hem de diğer ülkelerle kültürel alışverişlerini çok önemsiyorum. Bu da benim bildiğim kadarıyla yine uzun zamandır hazırlıkları gerçekleştirilen festivallerden bir tanesiydi. Türkiye'de film endüstrisi giderek gelişiyor. Bu gelişmeden çok çeşitli paydaşların yararlanması, herkesin birbiriyle fikir alışverişinde bulunması, o ülkelerde bizim filmlerimizin gösterilmesi, o ülkelerde üretilen filmlerin Türkiye'de gösterilmesini de çok önemsiyorum.
Haberci turnanın çağırdığı bu ses, Korkut Ata'nın sesiydi. O, çağlayan suları name name döken kopuzun mucidiydi. Korkut Ata, Kırgız bozkırlarından sevdaları, Ötüken'den yiğitlikleri, Horasan'dan eren menkıbeleri söyledi, Anadolu'dan destanları, Türkistan'dan cenkleri hikaye edip söyledi. Sesten söze, sözden kopuza aktarılan bir film gibiydi. Bütün Türk yurtlarından gelip Korkut Ata'nın sözünden ve kopuzundan dökülen bu film, Yağız yer ve mavi gök arasındaki bütün insanlığa yayılmaya devam edecek.